Kocamın bana lale, papatya ve kaktüs aldığını gördüm demiş Nur Hanım. Bu çiçeklerin hepsini bir anda bana veriyor.
Evet.
Ee, biraz aramızda tatsızlık da var.
Hı hı.
Aile huzurumuz bozulur mu? Bu rüya uyarıcı mıdır diye soruyor.
Mutlu olmalarını istemeyen çevresinde birilerinin var olduğunu gösterir.
Hmm.
Hani burada kaktüs olması balık etli bir kişinin bunları çekemediğini, bunun bir bayan olduğunu, aralarında evet kıskandığını bunu gösterir yani.
Kaktüs öyle mi?
O yüzden dikkat etmesi lazım.
Peki.
Mutluluğunu gizlemesi lazım daha doğrusu.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Rüyanızda kaktüs görün görmeyin. Mutluluğunuzu, paranızı gizleyin.
Evet.
Yani gerçekten öyle bir dönemde yaşıyoruz ki herkesin her şeyde gözü var.
Aynen öyle. Bugünlerde özellikle çok nazarla ilgili görünen rüyalar var. Çok soruyorlar. Hani işte abi bunu gördük, şunu gördük filan. Bak mesela bıçak nazarı temsil eder. İğne nazarı temsil eder. Bu hani e, sizin böyle çıt çıtı iğne oluyor böyle tam takıyorsunuz ya, çengelli iğne.
Çengelli iğne. Çıtırtı.
Çıt çıt oluyor iğne, işte çeşit çeşit iğneler var.
<laughs> Çengelli iğne, çengelli.
Yani kısacası iğne nazarı gösterir.
Öyle mi?
Tabii. Mesela bizim daha önce Adana yöresinde genelde bunu söylerler. İşte Doğu yöresinde kullanırlar. Çuvaldız derler buna. Büyük iğneler verir.
Çuvaldız, evet.
Ona derler.
Hatta şey de var ya, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır diye.
Heh. Başkasının evet bir atasözü var. Onun için bunları görmek kendisinden uzun boylu birinin ve kendisinden yaşça büyük olan birinin burada kendilerine nazar ettiğini gösterir.
Peki.
Buyursunlar.
Ee, elimde beş kesme şeker vardı. Üç tanesini yere düşürdüm. Kısmetim kapanacak mı demiş. Kesme şeker kısmet mi kapatır?
Yok. Kesme şeker burada beş tane olduğu için ya onuncu ayı bize gösteriyor ya da burada Allah'ın izniyle beş altı ay içerisinde sonbahara girerken kendisine gelecek olan hayırlı bir kısmeti gösteriyor. Bu kişinin de durumu iyi olan bir kardeşimizin geleceğini kendisine gösteriyor.
Hı hı.
Evet.
Rüyamda iki leyleğin bana pembe bir eşarp getirdiğini gördüm Nur Hanım. Ee, çocukla bekliyorum. Bebeğim olsun istiyorum. Ee, ve ne olacağını da bilmiyorum diyor. Acaba bu kız çocuğum olacağına dair bir haberci rüya mıdır diye sormuş.
Tabii biz orada Allah'ın izniyle burada pembe renk uyarıcı rüyalardan biridir ama biraz da mutlu olacağınız kısa bir vade içerisinde mutlu olacağınız bir haber almanızı yine gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Pembe renk hani biliyorsun ki genelde doğum yapan kız kardeşlerimiz burada çocukların odalarını pembeye büründürdükleri için pembeyi kız çocuğuna bu kardeşimiz yorumlamış. Tabii takdir Cenab-ı Hakk'ındır. Kız veya erkek geleceğini biz burada yansıtmayalım. Niye? Çünkü bu konu şirke girebilir.
Hı hı.
Sadece diyeceğiz ki hayırlı bir evlat sahibi olmalarını gösteriyor. İnşallah da gönlünde olan kız olur diyelim.
Evet. E, tabii Allah gönlünüzün muradını versin ama kız olsun erkek olsun.
Evet. Evet.
Hayırlı evlat olsun.
Hayırlı olsun. Tabii tabii.
Değil mi hocam? Artık o dönemler hani e, kız erkek ayrımını geride yap, e, ayrımı yapmak e, eskilerde kaldı.
Yok yok yok. Evet. Hayırlısını aramak lazım.
Aman ya, ne olur Allah bazılarının <laughs> evladı bile olmuyor. E, evladınız olmuş, başınızın tacı yapın. Var çünkü öyle ayıranlar.
Evet.
Niye kız çocuğu yerine erkek çocuğu doğurmadın diyenler oluyor. Hala yok değil.
Evet, bu, bu yanlış. Bu yanlış, evet.
Yüzlerce telefon alıyoruz bu konuda maalesef hala bu dönemde.
Evet, bu yanlış. Evet. <laughs>
Ne oldu hocam, niye güldünüz?
Biraz dertli söyledin hala bu dönemde derken, evet.
E öyle hala bu dönemde, hala bu dönemde cinsiyet ayrımı yapanlar var yani.
Evet.
Buraya o kadar çok telefon geliyor ki.
Evet.
Tabii biz o konuları işlemediğimiz için hani programda dile getirmiyoruz ama o kadar çok telefon alıyoruz ki konuyla ilgili.
Hı hı. Evet.
Şimdi rüyamda kocamın benden para sakladığını gördüm diyor seyircimiz.
Tamam. Hı hı.
Ee, boşuna yormuş. Acaba kocam beni aldatıyor olabilir mi diyor.
Yok. Burada eşinin orada bir para saklaması her halükarda ne olursa olsun bir sıkıntının ortadan yavaş yavaş kalkması, eşinin bazı sıkıntıları, yapmış olduğu problemleri eve yansıtmamaya çalışması.
Hı hı.
Bunu gösterir. Fakat lakin eşinin tarafından, eşinin ailevi yani akraba tarafından birilerinin yine bunlarla ilgili bir dedikodu yaptığını beyan ediyor rüyası. Buna da çok dikkat edecek. Çünkü niye? Burada evine giren çıkan biri. Çünkü eşi evde saklıyor bu parayı. Evlerine girip çıkan bir akrabasının bunların hakkında yaptığı bir dedikoduyu gösteriyor. Ha, eşi ise bunu saklıyor, kapatıyor yani.
Şimdi gördüğümüz rüyalar bazen çok komik. Rüyalara yüklediğimiz anlamlar da komik. Ee, seyircimiz rüyasında e, karısının kendisine karnıyarık yaptığını görmüş. Ama diyor ben karnıyarığı yerken hiç beğenmedim. Acaba karımın başına bir şey mi gelecek diye sormuş.
Hayır. Şimdi şöyle bir şey var. Rızkın artmasını, kısmetin artmasını gösterse de burada kıymayla yapıldığı için bu bir kadından gelecek olan hayırlı bir haberi gösterir.
Hı.
Netice itibariyle burada patlıcanın içerine, yani içerisine katılan bir şey olduğu için patlıcan da bir kadının dedikodu yapması, diğer yandan bu dedikoduyu yapan kişinin pişmiş kıyma olduğu için kötü bir dedikodu yapmadığını, hayırlı bir dedikodu, yani dedikodu derken hayırlı konuştuğunu gösterir. Arkalarından konuşmuş ama iyi konuşmuş, kötü konuşmamış. Ama sadece patlıcan görmüş olsaydı, pişmemiş bir patlıcan, o zaman ne olacaktı? Bir kişinin kendilerinin hakkında iyi konuşmadığını gösterecekti.
Ee, peki sebze meyveden yola çıkarsak hani rüyada gördüğümüz hangi sebze meyve çok tehlikelidir?
Hı. Ayva görmek mesela kişinin arada kaldığını, evet mi, hayır mı, yapayım mı, yapmayayım mı diye filan, kabul edeyim etmeyeyim mi gibi durumların, unsurların olduğunu gösterir.
Ayvayı yediğimizi <laughs> gösterir. Ayva görmek.
Evet, karpuz görmek erkeği gösterirken kavun görmek ise burada kadını gösterir. Elma, kırmızı elma yine bir başarıyı temsil ederken yeşil bir elma yine bir kadından bize bahseder. Kuru soğan mesela bir erkeği gösterirken yeşil soğan ise bir kadını gösterir, temsil eder. Yani onun için burada hani ağaçlar, çiçekler, böcekler, birçok şey değişiyor burada.
Peki ne bolluk berekettir? İncir mesela,
Karınca. Karınca bolluk ve bereketi gösterir.
bit,
Bit görmek zenginliği gösterir. Arı görmek biriktirmiş olduğumuz paranın karşılığında malı mülkü gösterir. Bir de ayrıyeten hastaysa şifayı gösterir.
arı görmek mi?
Evet. Elmayı yemek kişi eğer ki evliyse evladı olmuyorsa evladın olacağını, inciri ayıklarken veya toplarken veya kuruturken görmek, kişinin evlat sahibi olacağını, ailesinin, familyasının büyüyeceğini gösterir. Ondan sonra incir birçok kez görmek bir düğün ortamına gireceğine, burada mutlu olacağı durumu gösterir. Eğer kurumuş bir incir görürse, bu durumun Allah izin verirse kışın, eğer yaş bir incir görürse, bu düğün olacak mevsimin ilkbahar veya yazın olacağını gösterir.
Vallahi sevgili seyircilerimiz, gördüğünüz rüyayı yorumlattığınız zaman anlayacaksınız hayatınızla ilgili ne kadar önem arz ettiğini.
Evet.
Hep söylüyorum, sizinle tanışma hikayem, gördüğüm bir rüyanın sizin tarafınızdan yorumlanması ve hiç çıkmaz olmaz dediğim o rüyanın aynı sizin yorumladığınız şekilde çıkması beni rüyalara, rüyaların anlamlarına yönelmeye sevk etti.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ben rüyamı çok önemsiyorum. Siz de önemsiyorsanız arkadaşlarım telefon başında, hocam adınıza, size özel rüyanızı yorumlayacak. Öyle hani başka sitelerde hazır cevap rüya yorumları geliyor ya, burada öyle yok.
Evet.
Hocam sesli olarak bunu tabir edecek, adınıza ve size uygun bir şekilde yorumlayacak. sıfır iki yüz on iki, çok özür dilerim hocam, üç yüz otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız.
Geçen günden dur. Buyurun, buyurun.
Buyurun.
Geçen günde Allah gani gani rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize. Mehmet Ali diye bir kardeşimiz iki gün önce şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ee, Irak tarafında Pençe Kilit operasyonunda. Onun bir arkadaşı bir rüya görüyor. Onu arıyor, diyor ki sen şehit olacaksın kardeşim diyor. Bu haber dün değil o bir gün çıktı. Hatta dün de vardı. Orada diyor ki bir video çekiyor. Eğer ben şehit olursam diyor Afrika'ya diyor benim adıma diyor lütfen diyor bir su, bir kuyu yaptırın diyor. Hemen burada şehit olunca sağ olsun devletimiz hemen oraya bir o daha şehidimizin naaşı toprağa gelmeden e, verilmeden hemen oraya o kuyuyu yapıyorlar. Ve şehit olacaksa, olacaksam diyor ben bu yola hazırım diyor çocuk. Video bile paylaşıyor bu durumda. Şunu diyorum yani burada arkadaşının üzerinden bile uyarılabiliyor. Kişi bir hata yapar, kendisi o hatasını görmez. Gözü kör olur, kapalı olur. Hani derler ya aşkın gözü kördür. Ne yaptığını bilmez ama sevgili Nur yanındaki arkadaş veya çevrenizdeki biri sizin yapmış olduğunuz bir hatayı veya düşmüş olduğunuz bir yanlışın içerisinde ne olursa olsun orada sizi uyarabilir. Görmüş olduğu rüya ile sizi ikaz edebilir. Rüya ne kadar bizi ilgilendirse de rüyanın içerisinde görmüş olduğumuz kişileri de yeri gelir uyarmamız gerekebilir. Bu da boynumuzun borcudur.
Evet, yani sadece rüyayı biz kendimiz gördüğümüz zaman çıkmıyor.
Evet.
Kendi gördüğümüz rüya bir başkasını da ilgilendiriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Peki onu nasıl anlayacağız?
Yani tabii.
Mesela diyelim ki bir rüya gördüm.
Şimdi
Benimle mi ilgili, gördüğüm bir başka kişiyle mi ilgili, nasıl anlayacağım onu?
evet. Şimdi bir arkadaşımız mesela geçenlerde birinden alacaklı, bu alacaklı olan kişi hemen hemen birkaç yıldır alacağını alamıyor. Fakat karşısındaki kişi vefat etmiş, onun da vefat ettiğini bilmiyor. Alacaklı ortada yok. Rüyasında birçok kez bunun karşısına geldiğini ve suskun bir vaziyette başını eğip gittiğini görüyor.
Hı hı.
Tabii bu adam bize rüyasını sordu. Biz bu arkadaşımızın rüyasında bu kişi eğer hak dünyadaysa sizden helalleşmek istiyorduk. Bunu bir araştırın dedik. Bu arkadaşımız da onun vefat eden kişinin ailelerine ulaşıyor. Bir takım insanlara ulaşıyor. İki yıldır alacağını alamamış. Onlar da diyor ki bu kişi üç gün önce vefat etti diyorlar.
Ah.
O da diyor ki e, neden sordunuz diye ailesi sorunca diyor ki ben üç gündür rüyamda görüyorum bu arkadaşı. Gelip gelip gidiyor deyince ailesi diyor ki konu nedir? Diyor ki çocuklarına işte alacağım vardı. Ben de bu rüyayı gördüm. Rüya yorumcusuna sordum. Bana bu kişi hani e, bir araştır, vefat etmiş olabilir veya bir sıkıntısı vardır. Buna muhakkak bir ulaşmaya çalış. Ben arıyorum bulamıyorum. En son muhtarlara sordum. Aile efradını buldum. Geldim durumu arz ettim. Çocuklar da diyor ki borcu ne kadarsa biz ödeyelim. Borcunu ödüyorlar. Yani neticede oradaki adamın dünyada yapmış olduğu bir iyiliğin bu şekil Cenab-ı Hak'tan müsaade alarak onun rüyasına gelip kendisinin arzu halini, görüntüsünü göstermesiyle kişinin üzgün olması onun vefat ettiğine delalet edip hakkını helal etmesiyle ilgili uyarmış.
Evet, biraz sonra tek tek seyircilerimizi canlı yayına bağlayacağız.
Evet.
Ee, şimdi <sighs> çok teşekkür ediyoruz ee, sevgili seyircilerimize. Sosyal medyadan güzel mesajlar göndermişler. Gökyüzünde yıldızlar ve ay dede var ama ben başka bir şehirdeyim.
Hı hı.
Ee, işim resmi bir daireye gidiyormuşum işim için. Kendimi öyle gördüm. Ee, rica etsem hocamız yorumlayabilir mi diyor Ayşe Hanım.
Zafere ulaşacağını, yapmış olduğu işte başarılı olacağını, birçok yerden destek ve güç alacağını, bir akşam vakti kendisine gelecek olan müjde verici işiyle gücüyle alakalı haberi duyacağını gösterir.
İnşallah.
Evet, tabii müjdeci bir rüya.
Müjdeci yani bu rüya.
Aynen öyle.
Peki Ardahan'dan Ayşe Hanım arıyor bizi.
Buyursunlar efendim.
Alo.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ayşe Hanım hoş geldiniz.
Rüyama mı geçeyim? Hoş buldum.
Hemen evli misiniz, bekar mı?
Bekarım ben.
Tamam, hemen rüyanızı alalım.
Rüyamda e, bu arkadaşımı görüyorum. Ölmüş kocasından hamileymiş ama istemiyor e, çocuğu. Çocuğu ben de diyorum ki nikahsız mı hamile kaldın? Sonra ölen kocası da yanındaymış. Bir masada oturuyoruz. O arkadaşın annesi tam ortamızda oturuyor. Hadi kızlar incir yiyin diyor. Bir tabak koyuyor önümüze incir dolu. Kuru incirdi. Sonra o da yiyor. Arkadaşım da yiyor. Ben de yiyorum incirden.
Evet.
Peki e, Ayşe Hanım, bu arkadaşınız, hani eşi vefat eden arkadaşınız herhangi bir hususta sıkıntı yaşadı mı?
Bilmiyorum ki.
Ha, bu kişinin sıkıntılı olduğunu, kuru incir olması, evlatlarıyla ilgili veya orada mirasla ilgili veya parasal konuda bir sıkıntıya uğrayacağını, bir dara düşeceği bir olayın olabileceğini veya ailevi bir sıkıntısının daha önce olmuş ama yine bu sürecin gündeme geldiğini gösterir. Sizin bu rüyayı görmeniz ise tabii ki burada uyarıcı nokta sizde değil orada. Çünkü bak dikkat et şimdi Nur, hep hanımefendi kardeşimiz Ayşe Hanım hep bize anlattığı olayda arkadaşım böyleydi, ölen eşinden hamileydi.
Evet.
Bak hep anlatıyor tek tek.
Ayşe Hanım'a teşekkür ederim bu arada.
Evet, yani burada ne oldu? Şimdi Ayşe Hanım'ı ilgilendiren bir husus yok. Karşı ilgilendiren bir husus var. Eğer karşıdaki kişiyle Ayşe Hanım görüşüyorsa o hanımefendiyle sabretmesi gerektiğini önermesi çok iyi olur.
İncir görmesi nedir?
İncir işte evladını temsil ettiği için orada hani bir maddi konuda veya bir evladi konuda bir sıkıntı varsa bunun zail olacağını, kalkacağını gösterir yani. Sıkıntı yok olacak, gidecek inşallah.
Aslında bakıldığı zaman bu bir anlamda da e, müjdeci rüya oluyor.
Tabii müjdeleyici rüya, çünkü hanımefendi müjdeyi bekliyor. Ayşe Hanım'ın görmüş olduğu rüya oraya intikal ediyor.
Oh süper.
Yani burada onu uyarıyor. Bak bağlantı kuruluyor.
Ay ne güzel.
Evet.
Müjdeleriniz çok olsun inşallah.
Amin.
Size müjde verenler çok olsun. Üç günlük dünyada yaşıyoruz.
Amin. Amin. Amin.
Zaten kötü haber veren çok oluyor. Kötü haber de tez duyuluyor ya. O yüzden telefonunuz her çaldığında müjdeli haber alın.
Hı hı.
Seda Hanım,
Alo.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Eskişehir'den. Buyurunuz efendim, canlı yayındasınız.
Ee, rüyamı anlatacaktım.
Evli miyiz, bekar mı?
Peki. Bekar.
Dinleyelim hemen rüyanızı.
Ee, rüyamda e, kendi şehrimde olan bir tramvaya binmiştim. Tramvayda hızlı bir şekilde gidiyorum. Ee, daha sonra e, en arkalardayım. E, camın kenarında ağaçlık olan yerlerden geçiyorum. Daha sonra tramvay duruyor. E, ben başka bir tramvaya binmek için yolda yürürken görüyorum kendimi.
Şimdi Sedacığım, şimdi kardeşim bak bu konularda mesela bekarsınız. Diyelim ki biriyle görüşüyorsunuz, yarım kalıyor. İşiniz olmuyor. Diyelim işin sonunu evlilikle tamamlayamayabilirsiniz. İşinizde mutlu olmaya çalışırsınız. İşinizi bozmaya çalışan birileri olabilir. Tramvay olması işiniz yoluna girecek. Fakat inip sonra yürümeniz, sabırlı olmanız gerekiyor. Aceleci davranmamanız gerekiyor. Eğer aceleci olursanız burada işlerinizin aksayabileceğini gösterir. Bunun için çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Eyvah eyvah. Bu da uyarıcı o zaman.
Tabii bu uyarıcı rüya.
Bu rüyada.
Ha, niyetlerine ulaşacak ama aceleci olmayacak.
Peki teşekkür ediyoruz. Sizden aslında çok şey öğrendik biliyor musunuz?
Hı?
Rüyalar konusunda.
Evet.
Üç, üçüncü kitabınızı çıkarttınız.
Evet.
Hocamın üç kitabı da e, kitapçılarda bulabilirsiniz.
Tüm kitapçılarda bulunuyor, evet.
Gerçekten başucu kitabı yapabilirsiniz. Hepsi orada var. Ama tabii rüyayı hocamın kendi sesinden yorumlanmış dinlediği zaman çok daha hoşunuza gidiyor. Ben valla öyle bir sabah kalkarım rüya gördüğüm zaman hemen alo hocam.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Hemen hemen hocama rüyamı gönderirim.
Evet.
Sesli sesli tabir çok çıkıyor rüyası.
Gece bile atıyorsun mesela, hemen mesajı atıyorsun direkt gece yarısı, unutmamak için hemen geliyor.
Ne yapayım, yoksa unutuyorum.
Yok, unutacaksın, o yüzden hemen geliyor yani.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Ne yapıyorum biliyor musunuz?
Evet.
Çünkü ben rüyamı çok hatırlamıyorum. Artık sizden sonra da şunu yapmaya başladım. Ee, hemen böyle yatağımın başucunda şöyle bir defterim var. Mesela kalktım, bir rüya gördüm. Hemen oraya tık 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 not alıyorum.
Not alıyorsun. Evet.
Ondan sonra yorumlatıyorum. Ama söyleyeyim yani. Rüya çok çok önemli.
Evet.
Ee, sizden öğrendiğimiz bir şey var ki rüyada yumurta görmek çok tehlikeli.
Kesinlikle. Evet.
Hatta çiğ pişmiş onlardan biraz bahsedin. Yeni izleyenler varsa herkes bilgilensin konuyla ilgili.
Şimdi tavada yumurta kızarttığınızı görürseniz genç bir insanın sizin hayatınıza müdahale edeceğini, sevdiğiniz biri varsa onunla aranızın bozabileceğini gösterir. Nitekim yeni görüştüğünüz biri varsa burada yine aranızın bozulabileceğine dikkatli olmanız gerekiyor. Rafadan yumurta yaptığınızı görürseniz burada bazı işlerinizin tökezleyeceğini, biriyle aranızın açılabileceğini, diyelim yeni bir iş yerine girdiniz, yumurta gördünüz, oradan çıkarılabileceğinizi, dikkatli olmanız gerektiğini, haşlanmış bir yumurta eğer görürsek burada Allah nasip ederse bir ayrılık, bir sıkıntı, bir şey yaşıyorsak bunun yavaş yavaş çözülebileceğini, nitekim yumurtayı eğer ki kırdığımızı görürsek tehlike burada arz eder. Yumurta çiğ ise burada tehlike arz eder. Yumurta evli olan kardeşlerimiz yatak odasında yumurtanın yere düştüğünü, kırıldığını görürse burada yine tehlike arz eder. Fakat yere düşmesi işi değiştirir ama kırılmak yine ayrılığı gösterir. Bunu çok dikkate almak gerekiyor.
Peki hızlı hızlı bütün telefonları hızlı hızlı bağlayalım, olur mu?
Alalım, alalım, alalım.
Sevgili seyircilerimiz, bağlandığınız zaman hemen evli misiniz, bekar mısınız onu öğrenelim. Hemen rüyanıza geçin. Ee, hocam hazır buradayken hepinizin rüyası yorumlansın istiyorum. Sizin için buradayız çünkü.
Evet.